Şu 1954 senesinde Türkiye'de kime mülteci derler, kime vatan haini derler, kime inkılap düşmanı derler, kime şu bizim Türkiye'deki tabiriyle Kemalizm prensiplerinin can düşmanı derler. Bunları anlamak Şimdi benim kanaatime göre Türkiye'de ki bugünkü en mühim mesele yurt meselesidir evimizin meselesi, Evimizin bağımsızlığı meselesidir. Bir defa her şeyden evden bizim kendi evimizde o evlerin o evin sahibi gibi yaşamamız lazım. Kim bizi bizim eve hırsızı sokmuşsa ve kim bizim evde bizi bu hırsıza hizmetçi yapmışsa mülteci olan odur. Kemalizm prensiplerine düşman olan odur. Vatan haini olan odur. Yani demek istiyorum ki Arapça ezan okutmaya taraftarmış. Bu adam mülteci midir, değil midir? Bu bugünün meselesi değil. Bugünün meselesi kim Türkiye'yi Amerikalılara satmış ve satmakta devam etmektedir. Kim Türkiye'nin milli senayini mahvetmiş ve mahvetmekte devam etmektedir. Kim Türkiye köylüsünü ve işçisini ve müstemlekesi müşterimleke kölesi haline getirmiş ve getirmekte devam etmiş. İşte bunlar mürtecidir. Bunlar Kemalizm'i inkar etmişlerdir. Bunlar vatan hainidir. Bunların haricinde kalan insanlar dini kanaatları ne olursa olsun, vicdani kanaatları ne olursa olsun, hangi siyasi partiye mensup olursa olsunlar, vatanını seven insanlardır ve bugünün şartları içinde ileri Türk insanlardır. Bu bakımdan gene tekrar diyorum Türkiye'da ki insanlar vicdani kanaatları ne olursa olsun, siyasi kanaatları ne olursa olsun, hangi partiye mensup bulunurlarsa bulunsunlar eğer Türkiye'nin gerçek milli bağımsızlığından yanaysalar yani daha açık konuşalım eğer Türkiye'den Amerikan hakimiyetinin defolup gitmesinden yanaysalar Türkiye sanayinin gelişmesinden yanaysalar, Türkiye'de hayatın ucuzlamasından yanaysalar, Türkiye'nin tarihinin eski şerefiyle devam etmesinden yanaysalar, yani bir Türk haysiyetini ve şerefini taşıyorsalar, ileri insanlar. Hangi kanaata mensubu olursa olsun. Peki bu Türk idarecilerinin Türkiye'de yarattıkları bu terör havası, Türkiye'de milli bağımsızlık ve barış savaşını durdurmuş mudur? Halkların mahvetmek kabil Teşekkür eden bir millet, yaşayan bir millet ölmez. Var. Türk milleti de böyle. Türk milleti denilen bir millet var. Türkçe halkı denilen bir halk var. Bu halkın yok olması imkansız. Ha, ne demek istiyorum yani? Bugün yapılan terör, şu veya bu partiye karşı değil. Bugün yapılan terör şu veya bu kanaata karşı değildir. Şu veya bu sınıfa karşı değildir. Bugün yapılan terör Türk milletine karşıdır ve Türk milletini imha etmek için, yok etmek için yapılan terördür. Türk milleti yok olmaz. de her şeye rağmen Türk milleti yaşayacaktır. Ve her şeye rağmen biz bir ikinci milli bağımsızlık savaşından uzak çıkacağız.